En büyük damat bizim damat. En büyük damat bizim damat.
Tamam.
Yürü be Osman.
Tamam oğlum, tamam.
Gel lan buraya.
Dur lan, dur. Ya, ya yavaş ciğerlerimi döktün. Apartman burası oğlum, apartman burası lan, bağırmayın diye. Hadi ya. Oh be.
Evlendik mi biz şimdi Osman?
Bilmem. Bir çimdikle bakalım. Ah! Evlenmiş tam. Acıttın ya.
Bu son olsun o zaman. Bir de hayatımızda hiç acı olmasın Osman.
Olmayacak yarenim. Bundan sonra acı yok. Vay be! Sonunda oldu be Yaren. Sonunda attık golü.
Evlendik be!
Uh!
Arkadaş bu nedir ya? Bu böyle gelin başı falan değil. Ha bu bildiğin damada Çin işkencesi ya.
Dayan dayan az kaldı.
Aa, az kaldı. Şuna bak ya, çıkar çıkar bitmiyor. Ben o kuaför Özkan'ın var ya ta... Allah! Mahmut geldi, vallahi Mahmut geldi.
Osman. Osman.
Aa, yok. Araba egzoz patlatmış. Ben de dedim herhalde Mahmut geldi vuracak yine beni.
Aşkım evlendik ya biz hani.
Doğru. Doğru, evlendik de. O zaman ben şunları hızlıca bir çıkarayım. Allah o kuaför Özkan'ın var ya.
Herkes oradaydı oğlum. Bütün mahalle. Desene büyük makara kaçırdık. Var ya, o milleti göbek atarken görecektin. Nasıl göbek atıyorlar? Prostat var ya böyle, böyle yaparken düştü yere kapaklandı oğlum.
He, tamam kızım, ben sana haber edeceğim iki saate. He tamam, meraklanmayasın sen, arayacağım.
Şaban vardı ya Şaban. O kustu bile lan.
He, çok hayırlı bir kısmettir. Ha bir görsen, aynı biçilmiş kaftansın sen. Hadi ben seni arayacağım, işim vardır, hadi.
Hayırlı bir iş peşindesin sanırım Asuman Usta.
He, sana kiz buldum, evlenirsin, hayırlı olsun.
Ne?
Kiz buldum sana, evlenirsin, hayırlı olsun. Çok güzeldir, helal süt emmiş bir kizdir.
Delirdin sen sanırım Asuman Usta, daha neler?
Vallahi benim aklım yerimde dur da seninkinde yerler esi. Onu ben bilemem.
Ne münasebet canım, olur mu öyle şey?
Olur olur, çok güzel olur.
Olamaz efendim. Ne o öyle görücü usulü gibi?
Cübisi fazladır. Görücü usulüdür.
Yok, daha fazla duymak istemiyorum bu saçmalıkları Asuman Usta. Rica ederim, duymak istemiyorum.
Gel buraya, kaçamazsın. Ya bir tanışacaksınız.
Asuman Usta gerçekten de olur mu böyle şey ya? Böyle saçma şey olur mu?
Olur, çok da güzel olur.
Ya tanımaz etmez, hiç tanımadı bir kızla birlikte. Aa, olmaz.
Tanışacaklar işte, görücü usulü.
Delirdi, <laughs> delirdi.
Kırk kuyruk dur.
Buyurun küçük bey.
O kızla buluşmalısın.
Rica ederim küçük bey, olur mu öyle şey?
Ya bir itiraz etmedin ne? Aa, Osman abla sana kız buldum deyince Matmazel'i gördün mü?
Yo, görmedim, ne olmuş?
Böyle gözleri büyüdü. Dili tutuldu.
E tutulur, benim de tutuldu.
Ya anlasana. Kıskandı seni işte.
Ya kıskandı mı gerçekten?
Evet kıskandı. Kıskançlıktan kudurdu hatta. Bunu fırsata çevirsene.
Nasıl?
O kızla buluşacaksın.
Hı hı.
Tamam mı? Sonra Matmazel de kıskançlıktan daha da kuduracak. En sonunda dayanamayıp aşkını sana itiraf edecek.
Olur mu acaba?
Olur olur. Bir şey olmaz, sen ben bu işleri anlarım. Sen merak etme. Alt tarafı da kızla buluşacaksın. Ne olacak? İncilerin mi dökülecek yani? İki çay içersin. Asuman ablaya beğenmedim dersin, biter.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Bak bu plan tutar. Hadi oyalanmayalım, gel.
Nesi varmış görücü usulünün?
Resmen çaldığı şeyi.
He, sensin o çağ düşüyor. Şimdikiler de görürük, cezile cezile de ne oluyor? Adliye kapılarında sürünüyorlar. Görücü usulü en iyisi.
Katılmıyorum ben size. Tamam mı? Katılmıyorum. Ama zaten Altan'ı kabul etmedi ki.
Ödeyecek.
Etmeyecek.
Ödeyecek.
Etmeyecek.
Ya ödeyecek.
Etmeyecek.
Ne buraya yazıyorum ödeyecek.
Etmeyecek, yazıyorum.
Ediyorum.
Ne?
Ah.
Hanımefendiye söyleyin Asuman, kendisiyle tanışmak istiyorum.
Dur, hemen arıyorum.
Altan sen ciddi misin?
Evet, çok ciddiyim.
He, alo kızım. He dur. Ha, adresi yazacağım. Dur dur dur. Hıy. <laughs> Çok hayırlı bir kısmettir ha. Dur. He. Bana bak geç kalmayasın ha. Hemen gidersin çıkarsın haydi. Hadi canım. He, ala. Buraya gidilecek. Bana bak geç kalmıyorsun, beni rezil etmiyorsun ha. Haydi hemen çık.
Gerçekten gidecek misin?
Evet matmazel.
İnanamıyorum. Ha, gerçekten inanamıyorum.
Ben de.
Ay, çok hayırlı bir görsen. Ay.
Küçük Bey okula gidince öyle arkadaşlarımıza dalıp ödevleri unutmak yok. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam tamam unutmam. Senin de bir işin var galiba.
Yok canım, ne işim olacak ki?
Sürekli saatine bakıp duruyorsun. Yoksa sen kıl kuyruğun randevusunu mu merak ediyorsun?
Aa, ne ilgisi var? Ne ilgisi var? Ayrıca ben hiç kıl kuyruk denmeyecek demedim mi? Hı?
Onu geç de. Acaba ne yapıyorlardı şimdi ya? Kız güzel midir?
Ay bana ne canım? Aa, güzel mi değil mi? Bana ne?
Bence güzeldir. Osman abla öyle diyor ama. Altan abi ilk görüşte aşk olmasın?
Aa, olur mu öyle şey? Ha, tanımadan etmeden olur mu?
Tanışacaklar işte. Yakında bir düğün daha göreceğiz. Hadi görüşürüz Matmazel.
Duyun muyun, duyun, duyun mu? Korkmayacağız, görmeyeceğiz.
Nasıl bir kız acaba? Ah Memo Bey, size uydum.
Bu mu yoksa?
Altan? Merhaba. Ben Kezbancan. Nasıl buldum seni? Osman abla resmin gösterdi. Ama bence resminden daha yakışıklısın.